We're going to have, and we hope we're going to come up with a good vaccine.
Işık Hızı Ötesi Operasyonu.
Johnson & Johnson and Oxford and lots of
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump operasyona bu ismi verdi. Koronavirüse karşı aşı geliştirme çalışmalarına hız verileceğini açıkladı.
No, I hope we're going to have a vaccine, and we're going to fast track it like you've never seen before.
Bir aşı geliştireceğimizi umuyorum. Daha önce görmediğiniz kadar hızlı yapacağız.
If we come up with a vaccine, I think we probably will.
Bir aşı geliştirir miyiz? Muhtemelen yapılır.
We have,
Özel sektör, hükümet kurumları ve ordu birlikte çalışacak. Yıl sonuna kadar 100 milyon doz aşı üretilmesi hedefleniyor. Uzmanlar etkili ve güvenilir bir aşı geliştirmek için en az bir yıl gerektiğini açıklamıştı. Trump'a vaadinin aşırı olup olmadığı soruldu.
no, I'm not overpromising. I don't know
Hayır, aşırı vaatte bulunmuyorum. Bunu kim söyledi bilmiyorum.
we do.
Azamisi neyse, insan olarak yapabileceğimiz neyse onu yapacağız.
We're going to have, vaccine, Johnson and Oxford and lots of different great,
Ve iyi bir aşı geliştireceğimizi umuyorum.
Amerikan başkanına operasyondan kimin sorumlu olduğu da soruldu.
you know who's in charge of it? Honestly, I am.
Bunun sorumlusu kim mi?
I am totally in charge of it.
Dürüst olmak gerekirse benim.
Say somebody else, I will say working with, as you know, the general.
Size şunu söyleyeyim, bunun hakimi benim.
Amerikan yönetimi aşı çalışmaları yürüten şirketlere 1 milyon dolar destek vereceğini açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüse karşı etkili olduğu söylenen bir ilaç da gündemde. Ebola'ya karşı geliştirilen antiviral ilacın koronavirüste iyileşme süresini kısalttığı, ölümleri azalttığı ileri sürüldü. Dünya Sağlık Örgütü de bu ilacı deneme aşamasındaki ilaçlar arasında en umut vadeden olarak niteledi. İlacın klinik deneyler dışında hastalar üzerinde kullanılabilmesi için Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi FDA'nın onayı gerekiyor. Amerikan yönetiminin baş enfeksiyon hastalıkları uzmanı Dr. Anthony Fauci, ilacın acil durumlarda kullanılması için bir an önce onay beklediğini söyledi. Fauci, FDA yetkilileriyle konuyu görüştüğünü belirtti.